Merhaba arkadaşlar, Dile Getir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde günlük dilde çokça kullanılan bazı Rusça kelime ve cümleleri dile getireceğiz. Arkadaşlar, bu kelime ve cümlelere geçmeden önce sizlerle ufak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Сколько лет, сколько зим. Yani kaç yıl oldu, kaç kış oldu. Arkadaşlar, uzun yıllar görüşmeyen iki Rus ahbap, dost veya arkadaş özlemini bu cümleyle dile getirir. Türkiye'de de Ruslara benzer uzun zaman kastedilip görüşmeyeli kaç yıl oldu gibi cümleler kullanılırken Ruslar buna kış kelimesini de eklerler. Çünkü arkadaşlar, bildiğiniz üzere Rusya'da özellikle kuzey taraflarında kışlar çok uzundur. Ondan dolayı kaç kış oldu, yani uzun zaman kastedilir. Сколько лет, сколько зим. Evet arkadaşlar, geçiyoruz günlük dilde çokça kullanılan bazı kelimelere. Arkadaşlar, her hafta düzenli bir şekilde bir video izleyip bu kış sonunda Rusça konuşabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Zaten salgının olduğu bu günlerde evde oturup dil öğrenmek akıllıca bir durum olacaktır diye düşünüyorum ve geçiyoruz. İlk kelimemizle başlıyoruz. Spasibo. Bakın arkadaşlar, spasibo kelime olarak, harf olarak okuduğumuz zaman spasibo, ama parantez içerisinde spasiba yazılmış. Teşekkürler. Spasiba, teşekkürler. Arkadaşlar, buradaki O harfinin A olma durumu vurgu ile alakalı bir durum. Daha sonraki derslerde bunu dile getireceğiz. Ama arkadaşlar, O harfinin bazı yerlerde A olma durumu zamanla anlaşılır hale gelecektir. Buna şimdiden ayrıca kafa yormamıza gerek yok. Bazı kalıpları ezberlememiz gerekiyor. Spasiba. Teşekkürler. Хорошо. İyiyim. Хорошо. İyiyim. Плохо. Kötü. Плохо. Kötü. Нормально. Normal. Нормально. Normal. Да. Evet. Нет. Hayır. Очень. Çok. Мало. Az. Как. Nasıl. Что. Ne. Ладно. Tamam. Можно. Mümkün. Я. Ben. Ты. Sen. Конечно. Tabii ki. Конечно. Tabii ki. Красиво. Güzel.
Красиво, güzel. Arkadaşlar şuna bakıyoruz. Что. Aslında çito okunu görünüyor. Çito yani buradaki harf Ç ama şito okunur. Bu kalıbı da bu şekilde bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazı yerlerde yine vurgu bazı harfleri değiştirebilir. Oçin, oçen görünüyorken oçin olarak okuyoruz bunu. Dediğim gibi vurguyla alakalı zamanla oturulacak bir durum bu arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar günlük dilde çokça kullanılan Rusça bazı cümlelere geçiyoruz. Здравствуйте, merhaba. Привет, selam, merhaba. Arkadaşlar bunu здравствуйте tanımadığınız insanlara merhaba olarak söyleyebilirsiniz. Ama arkadaş çevrenizde привет, samimiyseniz привет şeklinde selamlaşırsınız. Доброе утро, günaydın. Доброе утро, günaydın. Добрый день, iyi günler. Добрый вечер, iyi akşamlar. Спокойной ночи, iyi geceler. Спокойной ночи. Не знаю, bilmiyorum. Не знаю. Извините, özür dilerim. Извините, özür dilerim. Не за что, bir şey değil. Не за что, bir şey değil. Пожалуйста, rica ederim. Veya lütfen. Пожалуйста, rica ederim. İkinci sayfayla devam edelim. С днем рождения. Doğum gününüz kutlu olsun. С днем рождения. Doğum gününüz kutlu olsun. С Новым годом. Mutlu yıllar. Который час. Saat kaç? Откуда вы? Nerelisiniz? Я из Турции. Ben Türkiye'liyim. Сколько вам лет? Kaç yaşındasınız? Сколько вам лет? Kaç yaşındasınız? Добро пожаловать. Hoş geldiniz. Добро пожаловать. Hoş geldiniz. Может быть. Olabilir. Может быть. Olabilir. Вы знаете по-русски? Rusça biliyor musunuz? Вы знаете по-русски? Rusça biliyor musunuz? Да, я знаю по-русски. Evet, ben Rusça biliyorum. Это сколько стоит? Bunun fiyatı nedir? Это сколько стоит? Bunun fiyatı nedir? Üçüncü sayfamızla, son sayfamızla devam ediyoruz arkadaşlar. Где находится театр? Где находится театр? Tiyatro nerede? Arkadaşlar buraya farklı şeyler yazılabilir. Где находится банк? Где находится Restoran gibi kullanabilirsiniz bu şekilde. Ama şurası где находится. Tiyatro nerede? Где находится театр? Мне нравится. Hoşuma gider. Мне нравится. Hoşuma gider. Я заблудился. Ben kayboldum. Я заблудился. Ben kayboldum. Я хочу есть. Acıktım. Я хочу есть. Acıktım. Приятного аппетита. Afiyet olsun. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Afiyet olsun. Удачи. Bol şans. Başarılar. Удачи. Разрешите, пожалуйста. İzin verin lütfen. Müsaade edin lütfen şeklinde. Разрешите, пожалуйста. İzin verin lütfen. Müsaade edin lütfen. Şurası gördük bunu. Lütfen zaten. Lütfen rica ederim şeklinde. Burası arkadaşlar разрешите. İzin verin. Вы можете мне помочь? Bana yardım edebilir misiniz? Вы можете мне помочь? Bana yardım edebilir misiniz? До свидания. Görüşmek üzere. До свидания. Görüşmek üzere. Береги себя. Kendine iyi bak. Береги себя. Kendine iyi bak. Arkadaşlar, bugünkü dersin ve videonun sonuna geldik. Dil öğrenmeniz için birazcık dahi olsa faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Belki bu şekilde daha çok şey dile getirebiliriz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. До свидания.